Kalbimize, gönlümüze tam anlamıyla yatmayan hiçbir bölümü aslında tercih etmemek gerekiyor. Yani çünkü 4 yıllık süre gerçekten kısa bir süre değil. O 4 yıl içerisinde siz hakikaten kendi seçmeyi düşündüğünüz meslekle alakalı nitelikli bir eğitim alacaksınız. Üniversitelerimiz bugün gençlerimizi hayata hazırlayan kurumlar. Yani şu açıdan bakmak çok önemli. Yani beni hayata bu üniversite hazırlamalı ya da bu üniversite hazırlamalı mı gibi soruları hep kafamızda, zihnimizde hazır tutmamız gerektiğine ben inanıyorum. Yani çünkü farklı bir bölüme, farklı bir üniversiteye gittiğinizde sıkılmak veya o bölümü okurken isteksiz davranmak sizin yaşam kalitenizi son derece düşüren bir şey. Ve yine tercih yaparken yurt imkanları çok ciddi anlamda araştırılmalı ki biz bununla ilgili sitemizde imkan sağladık arkadaşlarımıza. O yurt imkanlarının üniversiteye ulaşımlarına, erişimlerine bakılmalı. Hayat pahalılığına bakılmalı çünkü Türkiye'de sosyoekonomik açıdan çok farklılıklar var. Yani iyi bir üniversite, iyi bir bölüm, iyi bir şehri okuyacağım derken maddi anlamda çok ciddi sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Burs imkanları araştırılmalı. Yani aslında bu araştırılmalı, düşünülmeli dediğim her şey telefonun ucunda o üniversiteyi okuyan, o üniversitede hala hazırda eğitim gören öğrenci kardeşimizin elinde hazır olmuş olacak. Onunla iletişime geçtiğinde rehberimiz gerekli bütün bilgileri vermiş olacak. Tercih rehberliğine başvurmadan önce genç kardeşlerimize tavsiyemiz akıllarında neyi tam olarak sormak istediklerini düşünmelerini ben arzu ediyorum.